Ah. Ah yeter. Ah yeter yeter. Geçsin artık yeter. Oh. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır biter her şey. Hayır hayır. Her şey biter. Hayır benim sana ihtiyacım var olmaz. Hayır. Hayır. Sana ihtiyacım var olmaz. Olmaz olmaz olmaz.
İclal, ne oldu? Niye çıkarıyorsun üstünü? Üşüteceksin, hava buz gibi.
Çok sıcak bastı bana ya.
Sıcak mı bastı sen? Sen iyi görünmüyorsun ya. Yüzün falan da bembeyaz. Bir ağrın mı var, sancın mı var?
<laughs> Yok. Midem çok kötü bulanıyor benim.
Miden bulanıyorsa iyi, tamam hadi. Hadi atla eve götüreyim seni.
Derneğe gitmem lazım.
Ne derneği ya? Bu şekilde derneğe mi gidilir? Hadi gel.
Ya yok bir şey işte, normal bu. Hamilelik bulantısı bu, normal. Hadi. Hadi ben gideyim, bir tuvalete gideyim, çıkarayım, rahatlarım. Sen de git bekleme hiç, bak elini hadi hadi.
Geçmezse haber ver. Gitme derneğe falan da. Oyalanma dışarılarda. Hem içerideyken bir doktora da görün. Duydun mu beni?
Bir şey yapın. Aa bir şey yapın. Ah geliyor.
Hanımefendi, hanımefendi neyiniz var?
Tutun. Tutun, izin vermem gitmesin, bir şey yapın. Bir şey yapın.
Tamam, sakin olun. Alıyorum.
İclal Hanım, gerçekten çok üzgünüm. Yapılacak hiçbir şey yok.
Olmaz. Olmaz, yap bir şey. Bir şey yap, kurtar bebeğimi hadi.
Bunun için artık çok geç. Düşük gerçekleşti ama şanslısınız.
<laughs> Şanslı mı?
En azından çabuk müdahale edebildik. Bugün evinizde istirahat edebileceksiniz.
Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin. Gözünüzün önünde ben bebeğimi düşürdüm. Siz ne işe yarıyorsunuz be?
İclal Hanım, şimdi siz biraz dinlenin. Biz Yiğit Bey'e haber verelim.
Hayır. Sakın.
Yiğit Bey gelirse belki.
Sakın. Duydunuz mu? Hiçbiriniz aramayacaksınız Yiğit'i.
Tabii siz nasıl isterseniz. Şimdi size bir sakinleştirici.
Sakinleştirici mi? Ben bir daha bu hastaneye gelir miyim be?
Beceriksizler. Ben bebeğimi düşürdüm sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden hayatım mahvoldu benim.
İclal Hanım daha çok gençsiniz. Yeniden anne olabilirsiniz.
Yeniden. Siz benim hayatımı mahvettiniz. Mahvettiniz, hayatımı mahvettiniz, bitirdiniz her şeyi. Her şey bitti. Bitti her şey. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin, bittim ben. Bittim ben. Kahretsin. Allah kahretsin, kahretsin, hepsi boşunaymış. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah bana yardım et. Tamam. Tamam işte. Tamam, sakin ol, nefes al. Tamam. Bir oyun oynadın. Bir oyun daha oynarsın, sakin ol. Sakin ol. Efendim Yiğit.
Ne yaptın İclal? Merak ettim seni. Sesin kötü geliyor.
Yoldayım işte, bir şey yapmadım.
Mideni soruyorum ben.
Yani kustum biraz. Kustum, iyi gelmedi o da. Kötüyüm ya, iyi değilim.
Doktora görünsen mi tekrar?
Yok, gerek yok. Bulantı işte. Zaten vazgeçtim, gitmeyeceğim. Derneğe de eve gidiyorum. Öyle biraz yatacağım, dinleneceğim.
İyi tamam, haber ver. Bebekle ilgili bir sorun olmasın da. Alo. Alo, duyuyor musun İclal?
Sesin gitti ya bir anda. Tamam işte, ben eve gidiyorum. Eve yetişince ararım seni. Bizi merak ettiğin için teşekkürler. Bak yok işte hiçbir şey. Yok hiçbir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.